Tonton Ayı ve Renkli Balon Ormanı. Bir sabah ormanın derinliklerinde yaşayan Tonton Ayı gözlerini açtı. Ama bir gariplik vardı. Gözlerinin önünde uzanan koca orman rengarenk balonlarla kaplanmıştı. Kırmızı, mavi, sarı, mor ve daha nice renkte balonlar ağaç dallarına dolanmış, yerlerde yuvarlanıyor, havada süzülüyordu. Tonton Ayı şaşkınlıkla etrafına baktı. Sanki koca orman birdenbire bir şenlik yerine dönüşmüştü. Tonton Ayı biraz ilerleyince arkadaşları minik tavşan ve şıpır kurbağa ile karşılaştı. Üçü birlikte balonların arasında sevinçle zıplamaya, balonları kovalamaya başladılar. Balonlar öylesine hafifti ki hafif bir dokunuşla havalanıyor, havada dans ediyordu. Renkler birbirine karışıyor, gökyüzünde dev bir gökkuşağı oluşturuyordu. Tam o sırada gökyüzünden devasa bir altın balon ağır ağır inişe geçti. Balonun üzerinde parlak harflerle yazılmış bir mesaj vardı. Sürpriz yarışmasına hoş geldiniz. Üç arkadaş merakla altın balonun yanına yaklaştı. Balonun ipinden aşağıya doğru bir küçük sepet sarkıyordu. Sepetin içinde pamuk gibi beyaz sakallı yaşlı bir baloncu duruyordu. Baloncu sıcacık bir gülümsemeyle onlara baktı. Baloncu ormana sihirli bir görev bırakmıştı. Kim en çok balonu toplarsa ödül olarak renkli dilek taşını kazanacaktı. Bu taş taşıyana bir dilek hakkı veriyordu. Tonton Ayı dikkatlice balonları toplamaya başladı. Minik tavşan hızlıca zıpladı ama balonlar elinden kaçtı. Şıpır kurbağa ne zaman zıplasa yanlışlıkla balonları patlatıyordu. Tonton Ayı ise ağır ağır ama sabırla topluyordu. Balonların iplerini düğümlüyor, renklerine göre sıralıyordu. Ormanın dört bir yanı kahkahalarla, uçuşan renklerle doluydu. Her bir balon havada kısa bir mutluluk çizgisi bırakıyordu. Gün sonunda en çok balonu Tonton Ayı toplamıştı. Baloncu dede ona renkli dilek taşını uzattı. Taş gökkuşağı gibi parlıyordu. Tonton Ayı taşı iki avucunun arasına aldı ve gözlerini kapadı. Hiç ses çıkarmadan içinden bir dilek tuttu. Tüm dostlarının sonsuza kadar mutlu olması. O anda ormanın üzerinde rengarenk bir ışık yayıldı. Balonlar daha parlak, şarkılar daha neşeli hale geldi. Tüm orman bir masal diyarına dönüştü. Ve o günden sonra bu büyülü yere herkes renkli balon ormanı demeye başladı. Tonton Ayı ve arkadaşları her sabah balonların altında kahkahalarla uyanmaya devam etti.